Merhaba dostlar, SolidWorks eğitim serisine hoş geldiniz. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son uygulamaları gösterdik, 3D çizim uygulamalarını. Bu bölümde ise artık sheet metal'e geçiş yapıyoruz. Yani saç levhaya geçiş yapıyoruz. Şimdi saç levha nedir diye sorarsanız, saç levha aslında isminden de anlayacağınız üzere saç olan levhaları bizzat işte büküm olsun, kesim olsun tarzındaki işleri bu saç levha bölümünden yapıyoruz. Daha aklıma gelmeyen bir sürü şey var. Yani önemli bir konu. Hatta şöyle diyeyim, piyasada bunun karşılığı gerçekten çok iyi derecede var. Yani saç levhayı bilirseniz sizin artınıza olacaktır. Yani rahatlıkla bir yerde bunu kullanabilirsiniz. Yani şöyle diyelim, saç levha önemli bir konu. Öncelikle bazılarınızda, hatta büyük bir çoğunlukta saç levha ikonu yoktur burada, tamam mı? Bunu nasıl getiriyoruz? Buraya geliyorum normal mouse'umla sağa tıklıyorum ve burada böyle bir seçim ekranı çıkıyor. Bu seçim ekranında saç levha sizde aktif değildir. Onun üzerine geliyorsunuz, bu şekilde tıkladığınızda saç levha ikonu artık penceresi diyelim oraya gelmiş oluyor. Diğer mesela yüzeyler olsun, profiller falan, kalıp araçlarının da gelmesini istiyorsanız aynı şekilde devam edebilirsiniz. Bunu bu şekilde gösterdiğimize göre saç levhaya şöyle gelin bir bakalım, bir göz atalım. Şimdi önceki unsurlar bölümündeki gibi bunda da sadece taban flanş sekme diye bir komut aktif ve süpürülmüş flanş diyor. Yani bu da unsurlar bölümündeki bu ekstrüzyon katı oluşturmaya benziyor. Ama aynısı mı değil. Ufak ufak farklılıklar var. Bu komut aktif halde görünüyor ya. Buna tıkladığımızda ne yapıyor? Önceki komutta olduğu gibi, yani ekstrüzyon ile katı oluşturma komutunda olduğu gibi hangi düzlemde çizim açmak istediğimi soruyor. Ben ise mesela ön düzleme geliyorum. Şöyle merkezi dairemi alıyorum. Şu şekilde rastgele bir çizim yapıyorum. Ardından çıktığımda ise artık taban flanşını aktif hale getirmiş oluyor. Yani bu unsuru aktif hale getirmiş oluyor ve bu şekilde bir saç levha elde etmiş oluyoruz. Şimdi bu saç levhanın parametrelerine şöyle bir göz atalım. Buradaki saç levha parametreleri bizzat bu et kalınlığı dediğimiz olay buradaki parametredir. Yani burayı 2 mm yaptığınızda zaten şöyle yakınlaşalım. Şöyle dik bakalım buna. Görmüş olduğunuz gibi bu mesela arttırdığımda ne olmuş oldu? Et kalınlığı artmış oldu. Bu standart bir şekilde işte 0.700'lü geliyor. Bunu elinizdeki saç hangi ölçülerdeyse ona göre giriyorsunuz.
Bunu işte yönü ters çevir dediğimizde önceki derslerden de aşina olduğunuzu düşünüyorum. Yönü ters çevirdiğinde tam tersi yönde bir katılama yapacaktır. Büküm izni dediğimiz yer ise bu önemli bir yerdir. Buradaki K faktörü devreye giriyor. Yani metalin büküm değeri vardır. Belli bir değerde bükülebilirdir. O değeri size satıcı firmanın vermiş olduğu metalin işte özellikleri vardır. O değerdir o. Yani önemlidir. Buraya onun değerini girip o şekilde çizim yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde yanlış işler yapacaksınızdır. Ondan dolayı bu K faktörü önemlidir. K faktörünü büküm tablosu olarak, büküm izni, işte büküm kesiti, büküm hesabı olarak yapabilirsiniz. Bu büküm tablosu Excel'den yapılıyor. İsterseniz ilerleyen bölümlerde onlar da gösterir sizlere. Bu büküm hesabını falan da yapmanız gerekiyor ki doğru bir sonuç alabilmeniz için bu büküm hesaplarını yapmanız gerekiyor. Bunu da bu şekilde verelim size bilgi olarak. Buradakini elt kalınlığı demiştik. Burayı işte yön çeviriyor falan dedik. Otomatik kabartma falan, bunlar zaten hani biraz kullana kullana aşina olacağınız şeylerdir. Çünkü önceki dersleri izlediyseniz bunları rahatlıkla halledebilirsiniz. Ama sadece bu büküm izni, K faktörü falan önemli. Bunları göstermedim. Bunları da ilerleyen vakitte göstereceğim sizlere. Benim şu an ihtiyacım var derseniz de yani rahat Google'a falan yazdığınızda zaten bunların hesapları, işte kitapları falan filan her şeyi var yani. Onlara bakabilirsiniz diyelim. Buna okey verdiğimde görmüş olduğunuz gibi artık bu şekilde bir saç levha elde ettim. Şimdi ben bunda katılama yapmadım. O şekilde düşünmeyin, yani unsurlar bölümünde bir katılama yapmadım. Bu saç levha olarak artık gelmiş oldu. Ardından biz bunu direkt kapalı bir kontür halinde çizdiğimiz için bu şekilde geldi. Bir de tekrardan geleyim, ön düzleme bir çizim açayım. Şöyle dik bakalım. Rastgele bir şekilde şöyle bir çizim yaptım. Bu çizimi de aynı şekilde saç levhaya geliyorum ve taban flanşa tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi artık kapalı kontür olmadığı için onun etrafında bir saç levha ortaya getirdi. Buradaki parametreler kendisi otomatik olarak verdi. 2 mm olarak verdi. Bunu değiştirmek istiyorsanız da buradaki işte varsayılan program geçersiz kıl dediğinizde buradaki değerleri istediğiniz gibi girebilirsiniz. Bak hatta şöyle gösterelim. Bu 2 diye bunu 3, 4, 5 mm yaparsınız. Ardından mesela bak buradaki bir eğim vardır. Şimdi büküldüğünde hiçbir zaman dik olarak bükülmez. Neden? Bu bir eğime tabi tutularak bükülür bir parça. Ondan dolayı bir radyüs ortaya gelir. Bu radyüs değeri ise bunu standart olarak vermiş. Dediğim gibi buradaki hesapları yaptıktan sonra ortaya çıkan bir radyüs değeridir. Ama mesela biz bunu arttırdığımızda görmüş olduğunuz gibi zaten gözle görünür bir değişim var.
Bunu bu şekilde arttırıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde azaltabilirsiniz. Ama yok hesaplayarak derseniz hesaplamak daha mantıklıdır. Çünkü bu tür şeyleri her zaman hesaplamak daha yararınıza olacaktır diyelim. Bunu mesela yönü ters çevir. Diğer derslerden de anlayacağınız üzere tıkladığım takdirde ne yapmış oldu? Et kalınlığını artık o çizgiden itibaren, yani içeriden itibaren çizgiye kadar katılama yaptı. Ama diğerinde ise ne yapıyor? Çizgiyi başlangıç referansı alarak ondan itibaren saç levhamızı belirtiyor diyelim. Buradaki işte yön 2 dediğimizde de mesela şimdi şöyle bir kalınlık verdi, tamam mı? Buradaki yön 2 dediğimizde ise buradaki kalınlığın tam tersi, yani önceki derslerden de aşina olduğunuz gibi işte yön 2, yön 1 olayları buradan rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Bu oklar çekerek de yapabilirsiniz. Ardından buradaki yön 1'e geldiğimde işte buradan da bu şekilde azaltıp arttırabilirsiniz. Buradaki kör tepe noktası yüzeye kadar, yüzeyden öteli, orta düzlem tarzı şeyleri zaten önceki derslerden unsurlar bölümünden gösterdik yani. Bunlar böyle bir sürü örnek gösterdim. İsteyenler o derslere bakabilir ya da zaten buradan deneyerek de rahatlıkla anlayabilirsiniz diyelim sizlere. Bunu bu şekilde göstermiş olalım. Ardından işte burayı önemli dedik bu K faktörünün. Bu K faktörü şu anlık mesela örnek çizimler yapmak istiyorsanız hiç dokunmayın bunlara. Hatta şunu da bu şekilde bırakın, o kendisi ortalama bir değer alacaktır. Onu o şekilde bırakın. Ardından OK verdim. Görmüş olduğunuz gibi artık saç levham bu şekilde bir görünüm almış oldu. Bu dersimiz taban flanşlı saç levhayı göstermiş olduk. Saç levhalara bu şekilde giriş yaptık. Yani sheet metallere giriş yapmış olduk. Bu ilk dersimizdi. Bu ders bu kadar olsun. İkinci derste görüşmek dileğiyle. Kanala abone olursanız yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basarsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.